Bilgi Evim Emre V R. Wow, oh my god. İşte böyle. Amerika yanıyor. Amerika yanıyor, dolar artıyor, çok saçma falan filan. Şimdi Amerika, Fed, yani işte Federal Banka, Fed, Amerikan bank şeyi, bankacılık sistemi. Bu adamlar ne yapıyorlar? Karşılıksız para basıyorlar. Tamam mı? Amerika, Amerika yıllardır dünyada en çok kullanılan, e, dünyanın yüzde doksan nokta bilmem nesinin kullandığı para birimi olan, ki bizim de Türkiye'nin kullanmış olduğu, bizim de bütün her şeyimiz dolara biliyorsunuz endeksli, dolar, dolarla, dolarla yaşayan bir ülkeyiz bir yerde. Başka bir ülkenin para birimiyle yaşıyoruz. Çok ilginç değil mi? Yani tamam, hani bir ulusumuz var falan, e, çok güzel ama e, takip gifini, takip gifini değiştir. Niye? Şu an bence çok uygun takip gifi. Şu an bence tam çok uygun yani. Ben bunu bir buçuk yıldır, bir buçuk yıla yakındır kullanıyorum. Şu an tam oturuyor yani. Şimdi sebebini bahsederim size. Sebebini anlatırım birazdan. Ee, Nüksel sağ ol, teşekkür ederim bu arada. on dördüncü ay aboneliğine devam ediyorsun. üçüncü ay aboneliğine sonunda yayın mis mis diyor.
Sonunda yayın mis mis.
Evet, sonunda yayın mis mis. iki bin on iki yılından beri yapmadığın doğru mu? Hayır değil. Çünkü iki bin on sekizde de yaptım. GIF çok iyi, tam oturuyor. Birazdan anlatırız onu. İğrenç yani. Ya her ülkenin kendince sorunları var dünyada biliyorsunuz. Bizde de bizde de şimdi ya bizde de biliyorsunuz bir şey sorunu var. İşte etnik köken sorunları var yıllardır, işte Türk, Kürt e, sorunları yaşanıyor. Gerek siyasette yaşanıyor, gerek toplumda e, insanlar içinde e, yaşanıyor. Tamam tabii ki kardeşiz falan filan, tamam da hani e, çok da böyle siyasete falan girmenin bir anlamı yok. Hepiniz biliyorsunuz zaten aynı ülkede yaşıyoruz. Neyin ne olduğu belli. Amerika'da da inanılmaz bir şey var. Irkçılık e, muhabbeti var. Eğer yazarsanız YouTube'a işte racism e, efendim number işte kırk üç, racism number işte otuz falan diye. Göreceksinizdir, orada videolar vardır. Ben size daha önce göstermiştim yine burada Twitch'te. Bundan bir üç sene önce falan hatırlıyorum yani. Ya burada gösterdim ya YouNow'da gösterdim. Tam hatırlamıyorum ama. Yani gösterdim yani. Ben H I'de de göstermiş olabilirim. Yani Twitter, Twitter'da diye dişimi ısırdım lan. Şu dişimi ısırdım. <laughs> Dişim gitti ha. Şey, dilimi ısırdım ama. Diye gitti vallahi dilim. Sağ taraf, sağ ön tarafa gitti. Ay, ağzı dişini böyle ayıp diye içeriden yedim vallahi. Neyse. Bir saat önce gördüm. Ben biraz daha önce F E D'den bahsediyordum. Bak bu konu bittikten sonra F E D'den konuşacağız, tamam mı? Heh. Anlaşıldı mı lan? Vuramıyorum artık, şey oldum. Bir dakika şunu şuraya çekeyim de öyle vurayım. Corsair Void Pro iki bin liralık kulaklığım duruyor. Ne iki bin lira? Salak. Bir koltuk geldi, kıçı kalktı diyecekler şimdi, götü kalktı diyecekler. Adam mı oldun diyecekler. Evet. Üstüme çok geliyorsunuz, beni çok geriyorsunuz. Bak vallahi diyorum. Bak. Et pahalı diye ne aldım? Dur getiriyorum dur.
Zio koltukları. O Sasi Zio kullanıyor. Yok lan yok, bir şey getirmeyeceğim. Reklam yapayım diye şey yaptım. Ee, ya da dur geliyorum geliyorum bir dakika. Ee, şurada bir yerdeydi galiba. Bak ne aldım bak. Bak et çok pahalı oldu. Etsizlikten Ruffles aldım. Ulan Ruffles alıyorum, bunda bile şey çıkıyor. Ne, neyle almışım? Izgara et tadında. Bak etli. Bunu kokluyorum. Oh diyorum, et diyorum. Protein. Oh diyorum. Evet, Ruffles yeni sponsor. Sponsor lafına sinir oluyorum bu arada. Sponsor değil tabii, o destekçi yani. Biz kimiz de sponsor olacaklar bize. Sponsor dediğim nedir? İşte her zaman söylüyorum. <sighs> Mesela Dünya Rally Şampiyonluğuna Toyota Corporation şey olur. Sponsor olur. Bizim gibi Çaka Çiko'ya kim sponsor ol?
Oh, oh shit, zengin geldi.
Ananın...
Seni tebrik ediyorum, aramıza hoş geldin bakayım.
Oğlum bu nedir? Şuraya bir geldim. Allah'ım ne yapacağım? Bu da ne böyle? Burada da bir şeyler yazıyorlar. Ne yazıyorlar burada ya? Oğlum ne diyor? Allah bu ne? Bu da ne ya? Hay Allah.
Fransa'ya gel Oğuz abi, burda bir gari bulursun.
Neyse. Fransa'ya geleyim garı bulacakmışım. Tam da adamına geldiniz ha. Fransa'ya gelip garı bulacakmışım. Yani öyle de bir garıcı bir insanımdır, öyle bir garıcı bir insanımdır yani. Heh. Johnny Sins falan halt etmiştir yani. Öyle bir garıcıyımdır. Ah, oğlum ben sanal seviyorum, sanal. Reel sevmiyorum. Sanal seviyorum ben. Diziyorum böyle ekranları. Lap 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 lap. Diziyorum böyle. Heh, anlaşıldı mı? Tamam mı dedim? Ya bir dakika, şimdi kızı suçluyorlar falan ama ben biraz Ekşi Sözlük'te falan konuyla alakalı bilmeyenler için söyleyeyim, bir daha başa alalım. Burada göstermeyeceğim. Biliyorsunuz artı on sekiz yayın. Bu, bu şu an artı on sekiz bir kanal ama ben burada bir şey gösteremiyorum. Artı on sekiz. Tabii ki artı on sekiz deyince kalkıp porno gösterecek değiliz. Ama bir tane kızın annesini bir merdivenden ittikten sonra annesinin kızına bağırışını gösteremiyorum. İşte burası bana o rahatlığı vermiyor. İşte bu rahatlığı veren YouNow. Burası. Şimdi bana soruyorsunuz neden Oğuz bir de burada yayın açmaya tekrar başladın diye. İşte sebebi bu. Burada anlatamadığım şeyler var, gösteremediğim şeyler var, orada gösterdiğim şeyler var. Yani beni tam olarak ben gibi izlemek isteyenleriniz, beni böyle gergin mergin olarak iz, e, değil de adam gibi benim düşüncelerimi paylaşabildiğim şekilde seyredebilmeniz için beni YouNow'da seyretmeniz gerekiyor. Nerede lan bu ha? Burada izlemeniz gerekiyor. Neden bahsettiğimi çok iyi anlayacaktır aranızda beni izleyenler. Mikro bikini desem yetiyor herhalde.
Ee, Fed. Geçmiyorum Fed'e, yine kızda kaldık. Kızın biri bir ayakkabı dükkanında e, annesi, hmm, başörtülü bir e, annesi var. Hanımefendi e, e, kızı tarafından merdivenlerden itiliyor.
Kralsa seviliyorsun, iyi yayınlar, azıcık uzay muzay.
Düşüyor aşağıya falan. Ya insanlarda hemen şöyle bir şey var. Hemen bir tepki oluyor işte. Bak annesine ne yaptı falan filan. Ya arkadaş belki annesi kızı evde kırbaçlıyordu. Yani bir şeyleri bilmeden hemen böyle bir e, hemen bir Yunan'da kalite ayarlanmıyor, evet. Hemen böyle bir insanlarda bir, bir, bir boku bilmeden belki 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 üvey annesi ve üvey annesi ona kötü davranıyor. Bilemiyoruz, anladınız mı? Kızım belki artık tak etmiş yani. Fed muhabbeti, Amerika bildiğiniz gibi karşılıksız para basan bir ülke. Adamlar habire basıyorlar. Habire basıyorlar. Merkez Bankası habire basıyor. Tak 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 para basıyor. E, bütün dünyaya bu para yayılıyor, bilmem ne oluyor falan bilmem ne. Adamlar da işte şey yapıyorlar. Bunun üzerinden yürüyorlar bilmem ne. E, Bitcoin meselesine getirecektim aslında Fed muhabbetini. Ve aynı zamanda bu yaşanan e, ırkçılık e, muhabbetiyle alakalı. Neydi beyefendinin adı? Siyahi beyefendinin adı? E, bilmiyorum. Aramızda gerçi on beş saniye falan var ama bir on beş saniye falan var aramızda ama e, neydi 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 neydi? Hadi beş altı saniye falan kaldı. Bakıyorum size şu anda. Bitcoin, Bitcoin muhabbeti. George Floyd değil mi? Evet, George Floyd. Şeyini gördüm, eşini gördüm, kızını gördüm. Onlar da perişan durumda. Kadın konuşamaz halde falan. Yani düşünsenize. Çok, çok kötü bir şey oğlum. Berbat, boktan bir durum yani. Berbat bir durum yani. Senin yani ailenden biri, annen, baban, önem, önemi yok herhangi biri ailenden biri. Ya ailenle ilgisi yok yani herhangi bir insan aslında da rengi, inancı, bilmem neyi, ne, hiçbir önemi yok. Ee, bu şekilde böyle bir işte duruma maruz kalması berbat bir durum kardeşim. Bazı bazı tipler de var. Mesela diyorlar ki işte bir tane vali var. Amerika'da Illinois valisiydi galiba. Diyor ki işte efendim e, nefes alamadığını söyleyen biri nefes alıyordur falan diyor. Başka biri çıkıyor diyor ki polis teşkilatında bunun gibi şeyler oluyor. İşte efendim bugün şeyde gördüm, yorumlarda gördüm, Twitter'daki yorumlarda gördüm. İşte efendim Amerika Birleşik Devletleri'nde her sene işte e, üç yüz bine yakın olay, olay yaşanıyormuş. Her on iki ay içerisinde bir senede üç yüz bine yakın olay yaşanıyormuş. Ve bu olaylar içerisinde işte bizler diyor işte vatandaşı diyor kurtarıyoruz diyor. Ee, bu kadar bu kadar bu kadar insanımızı böyle kötü şeylerden, e, ölümlerden, yaralanmalardan, gasptan, tecavüzden, tabii medyaya yansımayan bir sürü şey var. E, bilmediğimiz şeyler var falan.
Ee, yüzlerce binlerce şey var tabii. Herkesin her dakika elinde kamera yok ki kardeşim, böyle elinde cep telefonu hemen böyle olay çekiyor falan. Milletin öyle bir şeyi yok. Bazıları tepkisiz kalıyor, hemen ortamdan uzaklaşıyor falan mesela. Hiç ne olursa olsun orada tecavüz ediliyor bir insana falan. Hiçbir şekilde dur diyen yok, yanına giden yok, kurtaran yok falan. Bir de böyle bir tipler var garip. Tepkisiz kalan yani falan. Adam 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 yazmış orada Twitter'da, diyor ki e, ulan diyor yüz binlerce insanı kurtarıyor polis teşkilatı diyor. Bir tane adam bunu yaptı diyor efendi, bunu yaptı diye bütün Amerika'yı yaktılar diyor. E, işte bütün, yani yaktılar anlamında hani bütün Amerika ayağa kalktı aslında, bütün dünya şimdi dünyaya falan da sıçramış artık, Avrupa'ya falan da sıçramış bu mevzu çok fena. Herhalde Afrika'ya falan da sıçrayacaktır yakında diye düşünüyorum. Yani şimdi şey yasaklanıyormuş Amerika'da, e, polislerin işte dizleriyle e, insanların boyunlarına bastırma muhabbeti falan e, yasaklanıyormuş e, falan filan e, böyle şeyler. Şimdi şey başladı, yağma başladı. Yağmalıyorlar insanları, seyrettiniz değil mi? E, şeyde e, resmen e, senin yirmi sene otuz sene boyunca vermiş olduğun emeklerin e, karşılığı olarak açmış olduğun üç kuruş para biriktirmişsin orada. İşte efendim bir dükkan açmışsın orada falan. Ve oradan e, tipler geliyorlar kardeşim. Senin işte krediyle açmışsın, borçla açmışsın, bilmem neyle zar zor bir, bir şey açmışsın. Çocuklarına bırakacağın bir şey yapmışsın arkandan. E, ve kalkıyorlar kardeşim, insanlar şey yapıyorlar. E, yağmalıyorlar, camlarını kırıyorlar, işte yakan yakıyorlar, işte efendim ne bileyim zarar veriyorlar senin malına falan. Ben bunu anlamadım. Yağma olayını anlamadım abi. Abi yağma niye yapıyorlar onu anlamadım ya. Kafa orada gidiyor bende, onu anlamıyorum yani. Ne münasebet abi. Yani o şehirde olmayıp da şehrin dışından gelen çok fazla insan var. Bunlar e, o yağmaları yapıyorlar ve o bölgenin insanların da hani e, ya da en azından bu e, davanın arkasında yürüyen, protesto eden bu mevzuları falan insanları da kötü durumda düşürüyorlar. Şimdi geldik mevzuya, Trump konusuna. Bu niye titriyor? Bunun şimdi aslında titremesi bir tarafta şeyden olabilir, lehine olabilir, bir tarafta aleyhine olabilir. Lehine olacak şey ve aleyhine olacak şey. Yakın bir zamanda biliyorsunuz Donald Trump, e, Amerika e, işte seçimler var. Yakın bir zamanda işte seçimler olacak falan ve bu seçimler vasıtasıyla e, tam da böyle Covid ile alakalı olarak bu haberlerin, e, bu haberlerin diyorum yani bu, bu şu anda yaşananların, bütün o kavganın, gürültünün e, eseri olarak çok büyük bir olumsuzluk var ülkede. E, ve bu olumsuzlukla da alakalı olarak e, kendisinin oy kaybetme korkusu ve tekrar Amerikan başkanı olma yolunda çok büyük zarar alabileceği bir durum olabilir. O da şu, Demokratlar, Cumhuriyetçiler falan filan mevzusunu şimdi geçin.
İnsanlar dükkanları yağmalarken polis izliyor. Polis bir şey yapmıyor. Polis neden bir şey yapmıyor? Polis bir şey yaparsa o insanlar yine oy vermeyecekler. Polis bunları kastı diye alırsa o insanlar bunlara oy vermeyecek. Ee, o yüzden o yüzden ee, o yüzden zannediyorum şu anda bir paravan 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 e, yapıyor. Paravan bir oluşumla bir taraftan bakın ben işte ulusal muhafızları e, şeye e, sokağa saldım. İşte efendim helikopterlerle insanların tepesinde durmalar, birkaç tane yere böyle tanklar koymalar falan. İşte bak e, adam olun, işte efendim şu günlerde işte sokağa çıkmak yasak bilmem ne falan diyerek hani bakın ben üstüme düşeni yapıyorum ama ama bunları aslında keyfimden değil, yani bunları oy almak için yapıyorum. Hani sizin de güvenliğiniz için falan yapıyorum'a getirmeye çalışıyor. Yani e, böyle bir böyle bir böyle bir böyle bir şey var, böyle bir ilginçlik var. Şimdi biraz, şimdi bana Bitcoin diyeceksiniz birazdan. iki bin seksen mevzusu falan bilmem de şimdi üç bin seksen mi geliyormuş neymiş? Bir de bu iki bin seksen seksenin çok çok daha üstünde bir kart varmış. Bir de onun da daha da üstünde bir kart varmış falan böyle yirmi küsür bin lira mı? yirmi beş bin lira mı? Böyle acayip acayip bir şeyler. Onlar tabii endüstriyel artık herhalde kullanılıyor herhalde artık. İşte şeyde kullanılıyor kim bilir, e, film yapımında falan diyeceğim de ne film yapımı ya? İşte ne bileyim lan, endüstriyel tasarım yapan e, programlarda mesela araba parçaları üretiyorlar yani böyle scan ediyorlar. Scanner tutuyor böyle gerçek hayatta bir üç D, üç D scanner'dan çıkartmış olduğu bir parçaya scanner tutuyor. Sonra onu da arabaya monte ediyorlar falan. Öyle bir modeller yapıyorlar falan. Modelleri geliştiriyorlar falan. Öyle bir şey de kullanılıyor olabilir.
Şoşo görmediysen bakmanı tavsiye ederim.
Ee, render yapma yeteneği çok yüksek yani.
Polis malı arabalarını kırıp döken polisler var.
Workstation diyorlar. Polis malı arabalarını kırıp döken polisler var. Var abi var. Onlar polis değil zaten. Onlar polis e, şeyinde. E, polis kıyafeti giymiş tiplermiş. Yakalanmışlar zaten falan. Bu durumda sence sigorta şirketlerinin durumu ne olacak? Valla bilmiyorum abicim. Yani bunlar bir şey de olabilir. Bir mafya gibi bir şey de olabilir ya. Selam abi, selam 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 Neyit. Selam abi. İyidir. Sen nasılsın? İyisindir umarım. Ne olsun abi işte geldik yine burada böyle. Açtım yayınımı. Bitcoin ile alakalı şey yapanlar. E, bunların hepsi planlanmış şeyler. Trump'ı. Evet evet zaten Amerika bir şeyi planlamazsa Amerika değildir. Yani Amerika uzun uzun vadeli planlar. En az böyle işte elli yıl yetmiş yıl civarı. Belki bundan iki yüz yıl sonra efendim ki şeylerinde şu anda planları falan. Zaten e, şu anki ulusal muhafızların sokağa e, çıkan hani bu ulusal muhafızların e, ulusal muhafızlar Amerika Birleşik Devletleri Başkanı tarafından onaylanıyor. Fakat yani Beyaz Saray tarafından onaylanıyor fakat yetki başkanda değil, bunda değil. Yetki her eyaletin valisinde. Yetki valilere dağıtılıyor. Yani Amerikan ordusu direkt böyle U S Army dediğimiz o Amerikan ordusu işin içinde değil. Ee, direkt valiler aralarında şey yapıyorlar. Ee, işte haberleşiyorlar, haberleşiyorlar falan. Ve efendim işte bu askerleri falan. Bu bunun bunun şeyi bin dokuz yüz seksenli yıllarda, seksen dört yılında falan e, yazılmış. O zaman da çıkan bir, bir şey kanunuyla alakalı olarak Amerika'da çıkan. İşte bunun gibi durumlarda e, devlet nasıl vatandaşını e, işte sübvanse edebilir, o durumu nasıl e, yani bastırabilir falan, nasıl zarar almadan bastırabilir diye böyle bir e, lobi kurmuşlar o dönemde. Amerika'nın e, anasını demiş oradan e, bir arkadaşımız. on sıfır iki Mrropt e, yetmiş. Gerekirse orduya indirir, orduyu da indiririm dedi. E, Oğuz Sasi Türkiye'yi ne? Türkiye'yi neyle? Şimdi Mu kıtasına getirmeden önce gelin hep beraber Bitcoin muhabbetine girelim. Bitcoin hakkında bugün bir şey öğrendim. Bitcoin kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz bilmiyorum ama e, Bitcoin dediklerine göre iki bin yüz kırk yılına programlanmış ve iki bin yüz kırk yılında Bitcoin madeni bitiyormuş. Yani son maden artık başka yok. O son hani madenin içindeki artık son böyle vuruyorsun ya çekici böyle hani altın çıkıyor içinden falan, artık son altın tanesi. iki bin yüz kırk yılında yazılım, yapmış oldukları o yazılım, e, o iki bin kaç yılıydı? E, iki bin on dört, iki bin on beş kaç yılı bilmiyorum. Bu Nakamoto denilen adam yazmış ya bu şey e, Bitcoin'i falan. E, iki bin yüz kırka programlanmış ve artık bitecekmiş. E, yani madende para kalmayacakmış. Şimdi her yıl yirmi bir milyon adet üretiliyormuş. Her yıl, yıl yirmi bir milyon adet. Hani şu şöyle bir lira, bu da tabii ki bir Bitcoin olsaydı keşke. Böyle bir lira e, gibi hani böyle altın fiziksel bir şeyi var onun, e, bilirsiniz. Altın hani böyle Bitcoin yazıyor, bir Bitcoin falan yazıyor. E, bunlardan yirmi bir milyon tane üretiliyormuş. Ondan sonracığıma ve e, iki bin yüz kırk yılına kadar da yine bu şekilde böyle üretilecekmiş. Yani ne fazlası ne azı.
Ee, işte adam anlatıyor, diyor ki işte binlerce diyor bilgisayarın içinde binlerce yılda yapabildiği e, işleme, yani binlerce bilgisayar düşün işte böyle hani binlerce yıl boyunca yapabileceği bir işlemi bir saatte yapabilecek bir kuantum bilgisayarı şu anda dünyanın bir yerlerinde, kuantum bilgisayarları hakkında konuşuluyor biliyorsunuz sürekli, kuantum bilgisayarlarını işte efendim işte insanlığı kurtaracak, işte bizi başka bir boyuta ışınlatacak falan bir sürü böyle söylentiler var falan. Sağlık anlamında falan çok şey yapıyor. Transcendence diye bir film vardı belki bilirsiniz Johnny Depp'in, onu mutlaka seyredin. Birkaç defa söyledim, bir daha söylüyorum. Mutlaka seyredin, harikaydı. Milyon işte bilmiyorum, üretilecek maksimum miktar yirmi bir milyon. Ha öyle mi? Pardon, pardon, pardon. Ya ben çok, çok anlamadığım için yani yüzeysel baktım yani. kırk beş dakika falan bir videoydu galiba. Öyle bir şeydi. Şöyle bir on beş yirmi dakika bir dinledim falan arka, arkada. Ee, yanlışlarım olabilir yani. Hatırladığım kadarıyla işte bu binlerce bilgisayar binlerce yılda yapabildiği işlemi bir tane kuantum bilgisayarla bir saatte şu anda yapabildiklerini düşünün diyor adam. Ee, ve diyor e, bu bilgisayara diyor iki tane hesap tanımlayın diyor. A hesabı, B hesabı. Bitcoin hesabı. Ve diyor daha fazla değil, iki hesap. Bir, iki. Bitti. Ve diyor bu iki hesap diyor birbirleri arasında diyor para transferi yapacaklar diyor. Ee, para transferi yapmalarını sağlayın diyor. Trilyonlarca para transferi dönüyor sürekli. Ondan ona, ondan ona, ondan ona, ondan ona, ondan ona, ondan ona. Her saniyede böyle yüz binlerce, milyonlarca para transferi falan. Ee, ve bu bilgisayarın şu anda itibaren iki bin yüz kırk yılına kadar çıkarılacak bütün e, madenleri ürettiğini varsayalım diyor. E, ve böylece diyor merkeziyetsiz bir para biriminin e, merkezli e, bir hale geldiğini görmüş olacağız diyor. Yani iki bin yüz kırk yılında artık Bitcoin tamamen bitmiş olsa bile bu kuantum bilgisayar sayesindeki o iki hesap sayesinde o iki hesabın birbiriyle parayı birbirine paslaması, sürekli trade etmeleri dolayısıyla e, alım satım işi devam edecek ve bunlardan küçük komisyonlar alacaklar o dönemde yaşayan insanlar. Araya giren o iki hesap arasında komisyonlar birbirlerine paslayacaklar ve devletler nezdinde artık o bilgisayar hangi ülkedeyse o ülkenin malı olacağından e, bu durumda da şu anda merkezi olmayan Bitcoin bir anda merkezli bir hale gelecek diyor. E, böyle bir böyle bir e, ilginç ilginç bir şeydi. Böyle bir böyle bir ilginç e, bir muhabbetti yani.
Hadi arkadaşlar şimdi like atın.